Selam, kınaya hazırlık saç vlog çekiyoruz bugün, o zaman başlayalım. Şimdi kınaya hazırlanıyoruz. Böyle bir tane var, çok güzel bu arada. Bunun turuncusunu ben e, A yüz birde görmüştüm, otuz dokuz lira ya da yirmi lira arası falan bir şeydi. Alacaktım ama almadım. Bu arada ben böyle saçımı üçle düzleştirdim. Zaten videosunu çektim. İlk düzleştirdiğim zaman güzel oluyor ütüle. Bu arada kınaya gideceğim. Kına vlog diye onu da şey yapabilirim. Elbisemi göstereceğim kına vlogta. Ee, böyle normal günlük bir elbise değil gibi. Öyle mi? Neyse. Ee, ben size şundan bahsedeyim arkadaşlar. Oksijen maskesi yüzüme normalde kına gitmeden önce sürecektim ama onu dün denedim zaten. Sürmek istemiyorum. Rahatlatıyor bayağı. Ama çok sürmeyeceğim. Sürmeyeceğim hatta. Bir kremim var, onu süreceğim. Bir de annemin böyle mavi bir kremi var. Onu annem sürer ya da ben sürerim. Ee, öyle makyaj vlog da çekeceğim. Makyajım böyle sade olacak. Elbisem siyah beyaz olacak. Zaten elbisemi biliyorsunuz siyah. Burası siyah beyaz, siyah beyaz, siyah beyaz. Ee, siyah beyaz. Sonra çanta olacak böyle beyaz ve siyah bir çanta takacağım. Ondan sonra toka olarak bir şey takmayacağım dedim. Yani toka olarak ne takabilirim? Siyah beyaz bir toka lazım. Ama o da bende olmadığı için bu siyah tokalardan var ama şöyle. Bunlardan saçımı takacağım şu küçükten. Çünkü kalküllerimi sevmedim. Sevmiyorum. Burada saçımın üzerinden geçeceğim tekrar. Tüyle. Annem geçecek. Akşama doğru saat e, kına altıda arkadaşlar. Düğün de var burada. E, kına farklı bir salonda olacak. Düğün de ayrı bir salonda olacak. Burada arkadaşlar kına altıda, düğün de altıda diye biliyorum. Yani saat şu an en annemler evden çıkmadan önce saat ikide Gebze'ye gittiler elbise bakmak için kendine. Şu an saat beş galiba. Yani öyle biliyorum ya da dört. Neyse. Saç vlog. Burada akşama doğru saçımı tekrar açacağım bu. Ee, kınaya böyle gidebilirim. Tokamı getirmemişim. Şimdi tokamı getirip geliyorum. Evet, şimdi tokalarımı aldım geldim. Saçlarımın yalnız düz duruyor. Çok güzel değil mi? Neyse, şimdi tokalarımı göstereceğim. Böyle annemin bone niyetinde kullandığı bir şey. Bunu geçireceğim, kafamıza oluyor. Saçımı geri atıyor. Sonra siyah beyaz gözlüğüm var. Ama arkadaşlar onu babaannem kullanıyor. Babaannem şey, gözleri bozuk, ameliyat oldu. Sağ gözünün ameliyat oldu. E, haftaya Aralık'ta arkadaşlar, Aralık'ın ikisinin değil mi? E, ameliyatı var. Sol gözünden olacak. Sol gözünden olduktan sonra siyah beyaz gözlüğü bana verecek. Bana verecek. Siyah gözlük, e, siyah beyaz gözlük aslında annemin de ama bana verdi. Ben de babaanneme verdim kullansın ama geri alacağım tabii ki de. Onu takacaktım. Bunu babaannem takacakmış. Ben o yüzden böyle pembiş bir gözlük takacağım. Çok tatlı değil mi? Pembe gösteriyor bayağı yeri.
Şu an ekranı şuraları falan pembe görüyorum arkadaşlar. Şuraları lambaya kendi saçlarımı bile pembe görüyorum. Çok güzel. Üstüme pembe lan. Üstüm pembe. Dudaklarım pembe, yüzüm pembe, ellerim pembe. Çok güzel görünüyor. Böyle bir toka takacağım bu arada saçıma. Vazgeçtim. Sonra böyle bir tokam var. Buralarında böyle ince ince vardı. beş tane. Bembeyaz ince vardı. Şimdi o zaman saçımızı yapalım. Ben böyle saçımı taradım. Kombinime hiç uygun değil bu <laughs> tarak. Ama öyle. Saçımın arkasında tarıyorum arkadaşlar. Saçımın arasını. İşte ben yolda taramadım. Bu arada benim saçımın en arkasına ufak böyle saçım düğüm olmuş. Sanki şeker yapıştırmışlar gibi düğüm vardı. E, onu annem açamadı. Çok acıdı canım. O yüzden annem orayı kesti. Kestik orası yani. En arka şu en arka. Hiç gözükmüyor zaten orası. Dip yani. Neyse böyle geçiriyorum. Bu saç ne? <laughs> Sonra saçlarımın hepsini evet, çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra çıkarıyorum hepsini iyice. Sonra bu şekilde alıyorum <laughs> arkadaşlar. Alabilirsem tabii. Böyle. <laughs> Böyle oluyor. Yine saçım biraz arkaya atıyor bu şekilde. Bandana gibi bir şey. Neyse hemen yine saçlarımı biraz tarıyorum uçlarından. Saçım güzel olsun diye iyice. Uçlarını hafif tarıyorum. Sonra yine tarayacağım. Sonra saçımı toplayacağım. Bununla toplasam mı? Kınada saçım açık dursun istiyorum. Saçımı toplamayacağım arkadaşlar. Çünkü kınada açık dursun istiyorum ama şöyle birer tane arkadan toplayacağım. O güzel duruyor. Bir de şunu şey yaptık. Kakülleri burada sokuyor. Önce kaküllerimi toplayayım ki. <laughs> Böyle oldu arkadaşlar. Kaküllerimi toplayarak yapacağım. Şimdi bunu takmayacağım. Toka da takmayacağım ama toka böyle kolumda toka olarak duracak. Bunu ben normalde şuraya takıyorum. Bu da şurama takıyorum. Böyle moda arkadaşlar bu. Neyse şimdi şununla şöyle bir dakika. Heh. Şuradan alacağım. Şöyle. Birer tane alıp arkada birleştirip toplayacağım. Şöyle taktım. Böyle oldu saçlar. Hmm. Tabii bunu akşam açacağım. Ee, yine düzleştireceğim akşam. Çünkü böyle düzlü akşama kadar gider. Akşam beşte, şu an galiba üç saat ya da dört. Akşam beşte arkadaşlar yine saçımı e, düzleştirecek annem ütüyle. Daha çok düz olacak. Sonra reklamdan çıkacağız. Böyle oldu saçlar. Sizce nasıl oldu? Arka biraz şurası cırtlak gibi durdu. Orayı şimdi düzeltelim.
Hmm, güzel oldu saçlarım bu arada. Biraz gün ışığından tarayacağım. Arkayı da tarayayım da. Güzel oldu. Sonra bunu daha takacağım. Nasıl oldu? Ya da bunu böyle takmayacağım. Arkadaşlar gözüme de şöyle takacağım. Daha karanlık dursun diye. Size nasıl oldu? O zaman görüşürüz.